Sayın Vefa Salman'ın ve Belediye Başkan Yardımcısı Halit Güleç'in bu iddia edilen zimmet eylemiyle hiçbir bağının olmadığı açıkça yazıyor.
Yalova Belediyesi'ndeki yolsuzluk ve zimmete para geçirme davasının 9. duruşması 27 Ekim Perşembe günü Yalova 2. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüldü. CHP Genel Başkan Yardımcıları Muharrem Erkek ve Seyit Torun da Mersin Milletvekili Ali Mahir Başarır, Vefa Salman için destek eylemi yaptı.
Onlar bizi bir şekilde korkutmaya çalışıyorlar, sindirmeye çalışıyorlar ama başaramayacaklar ve inanıyoruz ki halkın iktidarı kurulduğunda bunların mutlaka ama mutlaka yargı karşısında da hesabı sorulacak. O Suç İşleri Bakanı tekrar Yalova'dan sesleniyoruz. Fotoğrafan çevirmeyi bırak, kumpas kurmayı bırak. Biliyoruz bakanlıkta ne işler çevirdiğini. Sen asıl suçluların peşinden git.
Dava dosyasına geçmiş dönem Yalova Belediye Başkanı Yakup Bilgin Koçal dahil 3 kişi daha eklenerek yargılanan kişi sayısı 38 oldu. Duruşmayı avukatının takip ettiği Koçal'a mahkeme tarafından yurt dışına çıkma yasağı verildi.
Yalovalılara o anlamda teşekkür borçluyum. Sevgilerini eski oranında çok daha fazla göstermeye devam ediyorlar. Ben onlara her birine, bütün Yalovalılara bana sahip çıktıkları için, sevgilerini makamda oturduğum günlerden daha fazla gösterdikleri için hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum. Bugün burada olanların hepsinin önce ayağına, sonra yüreğine, sonra da ağızlarına sağlık. Yalova halkı adına hepsine teşekkür ediyorum.
Vefa Salman'ın avukatı Deniz Baykal yaptığı savunmada Vefa Salman'ın suçsuz olduğunu ve görevine iade edilmesi gerektiğini hatırlatarak yargılamanın sürüncemede bırakılmaması için bir an önce adalet diyoruz şeklinde savunma yaptı.
Bütün ailesini araştırdılar, tertemiz çıktı. Soruşturma aşamasında bilirkişi raporu var lehine. Mahkeme aşamasında iki tane ayrı ayrı rapor aldırıldı emekli Sayıştay denetçilerinden, bilirkişi heyetlerinden. O raporlarda da Sayın Vefa Salman'ın ve Belediye Başkan Yardımcısı Halit Güleç'in bu iddia edilen zimmet eylemiyle hiçbir bağının olmadığı açıkça yazıyor. Yani açıkça suçsuzdur diyor belediye başkanı. Bu olaylarla bir ilgisi yoktur diyor. Bir iltisakı yoktur diyor. Dosyadaki bütün raporlar. Daha neyi bekliyorsunuz siz göreve iade etmek için? Yalova'nın seçilmiş belediye başkanı Vefa Salman'ı derhal göreve iade edin.
Avukat Deniz Baykal, Vefa Salman ve diğer yargılananların Yakup Bilgin Koçal'la görülen davadan tefrik edilmesini, birleştirilmemesini, ayrı görülmesini talep etti. Talebin mahkeme heyeti tarafından reddedilmesi üzerine CHP milletvekilleri mahkeme salonunu terk etti.
2014 öncesiyle ilgili de dava açıldı. Dosyaları birleştirdiler. Şimdi tekrar raporlar alınacak. Yargılama uzamaya devam edecek.
Biz mahkeme salonunu niye terk ettik? Çünkü Yalova halkının iradesinin gasp edilmesine artık tahammülümüz kalmadı. Herkes cesur olsun. Herkes hukuk içerisinde hareket etsin. Ve şunu da hiç kimse unutmasın. Hukuk her şeyi sonuna kadar takip eder. Ve edecektir de. İçişleri Bakanı da suç işliyor. Her gün suç işlemeye devam ediyor. Görevini kötüye kullanıyor.
Yeni duruşma tarihi ise 19 Ocak 2023 olarak belirlendi.
Adalet beklemez, Vefa Salman göreve. Adalet beklemez, Vefa Salman göreve.